ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
yüz on dördüncü soru. Uzun yolculuklarda arabada namaz kılınabilir mi? Arabada namazı evvela iki kısma ayrılı, ayıralım. Bir, özel otomobil veya, şimdi arkadaşlar ben size yani Hoca Efendi'nin verdiği cevabı okuyacağım ama sonra ufak bir anlatmaya çalışacağım. İki kısma ayıralım. Bir, özel otomobil veya rica edildiğinde durup mola verilebilecek araçlarla seyahat durumunda namaz. Başka bir zaruret yoksa arabayı durdurup arabanın içinde veya dışında kıyam, ruku ve secde yapılarak kılınmalıdır. Araç dışında kıyam yapma imkanı varken araç içinde oturarak kılınması caiz değildir. İki, umumi otobüste yolculuk yapanların veya durmamalarını zorunlu hale getiren özürleri bulunanların araç içerisinde kılmaları caizdir. Bu durumda namazlarını ne kadar mümkünse o kadar farzları riayet ederek kılmalıdırlar. Şöyle ki ayakta kıyam yapıp rükû ve secde yapma imkanı varsa öyle yapar. Yani normal namaz kılar gibi kılma imkanı varsa öyle kılar. Gücü yettiği ölçüde kıbleye yönelir. Ayağa kalkma imkanı yoksa otobüsün koridoru gibi mekanlarda ima ile değil de secdeyi alnını ve burnunu yere koyacak şekilde yapabilecekse öyle yapmalıdır. Bu da mümkün olmazsa ima ile kılmalıdır. Bir de şu var, şüphe mahallinde ihtiyatla amel etmek bir asıldır. Öyleyse bu gibi durumlar, öyleyse bu gibi durumlarda anlatılan ölçülerle namazı kıldıktan sonra vakit çıkmadan iade imkanı bulunacak olursa iade etmeli. Aksi halde ihtiyaten namaz kaza edilmelidir. Allahu alem. Şimdi arkadaşlar, bir ibadet nasıl emrolunduysa öyle yapılması icap eder. Bir ibadet nasıl emrolunduysa aynı öyle emrolunduğu gibi yapılması icap eder. Farzlar, vacipler ne olacak arkadaşlar? Nasılsa o farzlar, vacipler, onlar o şekilde yerine gelecek. Ancak zaruret durumunda, zaruret durumunda, zaruret nispetinde müsamaha gösterilir. İzâ dayyakal emru ittesa'a. İzâ dayyaka, daraldığı zaman el emru iş ittesa'a, yani ona ona ondan istenen şeyde genişlik gösterilir. İzâ dayya'al, izâ dayya'al emru, iş tazyik olduğu zaman, daraldığı zaman ittesa'a ne olur arkadaşlar? Ona genişlik gösterilir. Ne kadar darlık varsa o kadar genişlik gösterilir. Yani burada bir santim darlık varsa ona bir metre genişlik gösterilmez. Bir santim darlık varsa bir santim genişlik gösterilir. Beş santim darlık varsa beş santim genişlik gösterilir. Şimdi bu durumda arkadaşlar, yani yolculuklarda Otobüste namaz olur mu? Binekte namaz olur mu? Nafile namaz olur. Nafilede bir şey yok. Nafilede sorun yok. Nafile namaz kılarken binekte, bineğin git şehir, şehir dışında, binekte, şehir dışında, bineğin gittiği yere doğru nafile namaz kılarsanız, çünkü farz değil zaten. Nafile namaz kılarsınız. Ama biz farzlardan, vaciplerden bahsediyoruz. Binekte namaz kılınır mı? Zaruret varsa kılınır. Mecburiyet varsa kılınır. Binekte namaz kılınır mı? Söyleyin. Mecburiyet varsa kılınır. Zaruret varsa kılınır. Bu zaruret adamına göre, kişiye göre, duruma göre, zamana göre ne yapar arkadaşlar? Değişir. Bana zaruri olan sana zaruri değildir. Sana zaruri olan öbürüne zaruri değildir. İnsan elindeki bütün imkanı kullanacak. Aklını, fikrini, maddi manevi imkanını kullanacak. Bütün her elinden geleni yapacak. Ha, elinden geleni kullandı gene olmuyor. Demek ki ne var orada? Zaruret var. O zaman zarurete göre ne yapar? Hareket eder. Arkadaşlar, bir yere yolculuk yapacağımız zaman kendi aracımız olsun, toplu taşıma olsun yani. Oturacaksınız, hesap kitap yapacaksınız önce. Beni arıyor şimdi. Hocam diyor, beş dakika önce otobüse bindim diyor. Şimdi akşam ezanı okundu, nasıl kılacağım namazı? E mübarek adam yani, şunu baştan bilet alırken hesabını yapsana. beş dakika sonra akşam ezanı okunacaksa niye o saate bir de bilet alıyorsun? beş dakika sonra akşam ezanı okunacak. Yani bu adam otobüs yani çıktıktan beş dakika sonra mola vermez ki. Öyle iş mi olur yani? Sen şimdi döneceksin adama, dur ben namaz kılacağım mı diyeceksin. Olur mu yani? Yakışır mı? Alma kardeşim bilet. Bir saat sonraya bilet al, yarım saat sonraya bilet al. Otur hesabını kitabını yap. Namaz mesela, ben şimdi bir yere gideceğim. Ben çıkartıyorum namaz vakitleri. İzmir namaz vakitleri. Sonra nereye gideceğim? Oranın namaz vakitleri. Aradaki güzergahta nerelerde durulur? Oraların namaz vakitleri. Oturacağım, düşüneceğim, hesaplayacağım. Yeri geliyor. Mesela hani şu anda şu anda öyle ihtiyaç olmuyor. Elhamdülillah, çok şükür, hamdolsun. Özel araçla gidiyoruz geliyoruz. Daha böyle hani özel araç olunca kolay. Mesela toplu taşı, otobüsle gidiyorduk geliyorduk. Yani bir yere gideceğiz. Mesela buradan İstanbul'a gidiyordum. İki bilet alıyordum. Mevsime göre. Ne yapıyordum? Söyleyin. İki bilet alıyordum. Buradan gidiyordum Bursa'ya bilet alıyordum. Bursa'da iniyordum, namazı kılıyordum. Aa, bir otobüs daha geliyordu. Otobüse biniyordum, kalkıyordum, gidiyordum. Bana bir saat daha fazla uzun sürüyordu. İşte elli lira yüz lira daha fazla masraf oluyordu. Tamam mı? Bak şimdi senin o bir saatin varsa, yüz liran da varsa senin için zaruret mi bu? Değil ki. Var, cebinde var, o fazlayı verecek paran var senin kardeşim. Zaruret değil ki.
Çıkacaksın, o parayı sigaraya vereceksin. Sigaraya verirken oluyor. Zaruret değil ki. Zaruret varsa caiz olur. Tamam. Otobüste in, in, indin yolda. Buradan İstanbul'a gidiyorsun. Bir şey oldu. Aa ben namaz kılacağım dedin. Durmuyoruz dedi. Kılacağım durmuyoruz. Kılacağım durmuyoruz. O zaman ben iniyorum dedin. İnebilir misin? Söyle. Söyleyin. İnersin. İnsan ne olur? Abi gidersin. Evinden rahat tesisler var. Evinden rahat tesisler var. Tam abdestini alırsın, namazını kılarsın, çayını kahveni içersin, yemeğini yersin, paşa paşa. Beş dakika sonra yeni otobüs gelir mi? Söyle. Gelir. Ama öyle bir yerdesindir ki orada sen insen bir sonraki otobüs üç gün sonra gelecektir. Fark anladınız mı? Mesela kitapta şey geçiyor. İşte deveden insan yerler çamur, bir daha deveye binemeyeceksin. Tamam in, inmesine indin ama ama öyle bir durum var ki bir daha ne yapamayacaksın devene? Binemeyeceksin. Ha bak bu ne şimdi? Mecburiyet var yani. Tamam inmesine ineyim ama e sonra ne olacak var? Dağ başındasın, kurtlar kapacak seni. Zaruret varsa, tamam mı arkadaşlar? Bu zaruret aklı fikri kullanacak insan. Bakın çok basit mevzu yani. Hocam e, işte ezan okundu, akşam namazı, ben ne yapacağım şimdi? Kardeşim ben sana ne diyeyim yani sen şimdi yani. Tamam. Onun için yani yolculuk yapacağımız zaman oturacağız, hesap kitap yapacağız. Namaz vakitlerine bakacağız. En, en uygun, en usturuplu nedir? Ona göre hareket edeceğiz. Peki. Ö, diyelim ki zaruret oldu, mecburiyet oldu. Binekte namaz kılmamız gerekti. Aa tamam mecburiyet var, binekte namaz kılacağız. Hop kılabilir miyim? Dur. Ne kadar daraldı? O kadar genişledi. Şimdi binekte namaz kılman tamam, ona zaruret var. Ama kıbleye dönmeyi terk etmene zaruret yok. Kıbleye döneceksin. Oturarak kılmaya zaruret yok. Ayakta kılacaksın. Değil mi? Bizim şimdi konuştuğumuz birinci basamakta, o basamakta takıldık kaldık, zaruret var dedik, hadi binekte kılabilirsin. Ama binekte kılabilirsin demek öyle paşa paşa yatarak kılacaksın anlamına gelmez. Aynı burada nasıl namaz kılıyorsun? Aynı öyle kılacaksın. Tamam? Mesela kitapta şey var, gemide namaz kılıyorsun, kıbleye döneceksin. Mesela diyelim ki kıble bu taraf, gemi böyle gidiyor, sen de bu tarafa doğru döneceksin, kıbleye doğru. İşte gemi böyle döndü, sen namazın içinde kıbleye doğru böyle döneceksin böyle. Dönecek, kıbleye döneceksin, kıbleye dönmek farz, kıbleye döneceksin. Ayakta kılmak farz, ayakta kılacaksın. Hah, kıbleye dönmek imkanı yok. O zaman kıbleye dönmeden kılacaksın. Yok. Ayakta kılmak imkanı yok. O zaman oturarak kılacaksın. Bak, ne kadar darlaşırsa o kadar genişleyecek. Tamam mı arkadaşlar? Yoksa aa, hocam otobüs bu saateymiş, ben akşam namazına beş dakika kala otobüs bileti aldım. Namazı da böyle Öyle yok. Ondan sonra her ne kadar hani böyle şeyler, diyelim ki darlık hissettin, otobüste namaz kıldın, oturarak kıldın, ima ile kıldın. O namazı sonra ne yapacağız arkadaşlar? İade edeceğiz. O namazı ne yapacağız? İade edeceğiz. Ama işin en en önemli kısmı baştan hesap kitap yapmak, muhasebe etmek. Tamam. Bir de şu var, şüphe mahallinde ihtiyatla amel etmek bir asıldır. Öyleyse bu gibi durumlarda anlatılan ölçülerle namazı kıldıktan sonra vakit çıkmadan iade imkanı bulunacak olursa iade etmeli. Aksi halde ihtiyaten namaz kaza edilmelidir. Allah alem. <laughs> İstanbul'a gidiyorduk. Halil yeni doğmuştu. Bu el çantalar var ya, bebek çantaları. Çantanın içindeydi böyle. Torbada. Halil'i nasıl taşıyoruz? Söyleyin. Torbada taşıyoruz. Ben şimdi Bursa'ya çocuklarla beraber gidiyoruz. Bayram bayram öncesiydi. Bu depremden hemen sonra. Gölcük'te deprem olmuştu ya. Ondan çok kısa zaman sonraydı. Ben şimdi buradan Bursa'ya bilet aldım. Oradan bir saat sonra da Bursa'dan İstanbul'a bilet aldım. Ama ben hesabı kitabı yanlış yapmışım. Artık yani ben kendime suç buluyorum. Ben hesaplamayı ne yapmışım? Yani yanlış. Belki de otobüs geç kaldı, hatırlamıyorum onu ama ben kendime suç buluyorum. Ben hesabı ne yapmışım? Yanlış yapmışım. Misal olarak söyleyeyim. Diyelim ki altı buçukta güneş doğuyor. Saat altı oldu. Bursa'dan girdik içeriye. Abi o araba otogar'a gidecek. İneceğiz. Ben böyle dakika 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 saat bakıyorum. Şimdi ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Sabahın körü bir taraftan da hem böyle saate bakıyorum, bir taraftan yola bakıyorum, bir taraftan böyle içim böyle pırpır ediyor, bir taraftan da böyle bakıyorum hani bir minare falan bir şey görür müyüm? Abi baktım orada bir minare. Dedim dur dur biz iniyoruz. Dedi burası burada inilir mi? İneceğiz biz iniyoruz. Namaza kalmış, güneşe kalmış on dakika on beş dakika bir şey. İn, neredeyiz bilmiyorum. İndik. Camide inşaat halindeymiş. <laughs> Cami gördüm. Ben zaten öyle <laughs> attık şeyi, torbayı. Attık öyle bir kenara. Attık onu. Tamam. Ben bir tarafta abdest aldım. Çocuklar bir tarafta abdest aldı. Namazı kıldık elhamdülillah. Elhamdülillah. Şimdi, şimdi biz neredeyiz? <laughs> Nereden gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Tamam. Tamam. Muhasebe yapın arkadaşlar. Ki çok tatlı gündü biliyor musunuz? O gün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Tabii onu söyledi. Neredeyiz bilmiyorum, tamam mı? E, sabahın körü bir de. Yani kuş uçmaz, kervan geçmez. E cepte öyle para pul da yok. Binesin taksiye gidesin yani. E, ne yapacağız? Öyle yolun kenarında bekliyoruz böyle. Ne yapacağız? Bir tane